Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? CBR'ımla bugün ön cam taktım arkadaşlar. Ön cam takılma videosu yapacaktım ama taktıktan sonra, ilk kez taktığım için taktıktan sonra bir video çektim. Füme renkte aldım arkadaşlar. Ne beyaz ne siyah. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Takılırken arkadaşlar şu camı en son takıyorsunuz. Önce kolları takıyorsunuz. Buradaki orijinal vidaları çıkıyor. Çıktıktan sonra GP Composite'den gelen vidalarla takıyoruz. Siyah olan arkadaşlar bir tane somun arası var. O buraya gelecek. Beyaz olan da şuraya gelecek. Şurada beyaz olan görünüyor zaten. Bunu çekme amacım, daha önce CBR'ların cam takılma videosu yoktu. Ve tarifi de yoktu arkadaşlar. Bir tarif çekeyim dedim. Beyazı bakın şurada görünüyor arkadaşlar. Metal olan buraya giriyor. Siyah olan ön tarafta kalıyor vidanın altında. Ondan sonra şurada zaten küçük vidaların üstündeki plastik contaları var. Altında var. GP Composite her şeyi düşünmüş, tasarlamış, yapmış. Ardından çamurluk aldım. Çamur sıyırıcı. Yoksa şuraları arkadaşlar komple kirletiyordu. Ama çok güzel şimdi çok az bir şey kirletiyor. Aslında şurada kapanması lazım. Ama tabii motorun aerodinamiği bozulacağı için kapatmadım. Hatta ben çamurluk sıyırıcısını yukarı bağladım arkadaşlar. Arkaya bağlarsam motorun aerodinamisini gerçekten bozuyor. Ama bu şekilde bağlarsam benim açımdan test ettim ve denedim. Hem görüntü güzel oluyor hem de daha verimli oluyor. Bu şekilde çamurluk sıyırıcı, bilginiz olsun. Benim kanaatimce, benim görüşüm arkadaşlar, bu testinden sonraki yaptığım. Ardından şu şekilde arkadaşlar Top Gas demiri aldım. Çantamı taktım arkaya. Kusura bakmayın, motorum tozlu. Ben de mahsusdan silmiyorum. Depoda durduğu için toz korur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nemden, rutubetten küflenmesini veya parçaların zarar görmesinden koruma sağlar toz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar bundan sonra atılganımıza? Ön cam koruyucu alacağız. Ön cam koruyucusu yapacağız. Buraya takacağız. 4 tane vidası var sanırım onun da. Geldiği zaman onu tekrar görürüz. Ardından mecburen radyatör koruma takmamız gerekiyor arkadaşlar. Küçük taş parçalarını dokanmasını minimuma indirmemiz lazım. Bu ikisini de yaptıktan sonra CBR'ın Allah izin verirse arkadaşlar uzun yol videolarımız olacak. Nereye gideceğiz ilk? Bir Alanya yapasım var. Ardından arkadaşlar Muğla turu yapasım var. <clears throat> Durum bayram gezisi yapmıştım makine mühendisimizin yanına. Onun videosunu ekleyeyim. Şöyle yolda gidişinde bir görün. Tın tın gittim AS'te. Çünkü motorumuz kaç kilometrede şu anda? 1900 kilometrede olması lazım. Evet, 1995 kilometrede. Şöyle önden de çekeyim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel kerata. Şu Amerikan Park'la Xenon'u harika arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Maşallah, Allah olmaya da nasip etsin. Aldı başını gitti. Yapacak bir şey yok. Hadi izleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhabalar. CBR'dan selamlar. Arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Bir bayram videosu olsun. Ben de bayramlık CBR'ımla şöyle arkadaşın yanına gideyim dedim. Makine mühendisi arkadaşım. O deremize su gelmiş. Bu köprümüz de çok güzel oldu. Yapanların emeğine sağlık. Herkesin bayram ziyaretleri güzel. Aslında makine mühendisimiz benden ufak. O bana gelmesi lazım. Gelmiyor kerata. Biz onun yanına gidiyoruz. <laughs> Mühendisiyim. Buradan izlersiniz. Scooter'dan inince arkadaşlar her motorun kendine göre oturuş pozisyonu var. Scooter'a vücut alıştı. Şimdi CBR oturduk. Buna da şimdi şey istiyor, düzen istiyor.
Girmesin. Evet arkadaşlar. Bu gezimizin sonunda da size hayırlı günler diliyorum. Bugün de CBR'ımızla yolculuğumuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bundan sonra da kamera nereye kadar çekerse. Oo, CB korkutma beni. <laughs> Vallahi.
Yüzünden sana hiç doyamadım. Ömrümü geçtim, artık sevdim, unutamadım.